Vallahi gözümüz aydın. Beşiktaş bir ufak bir transfer yaptı. İnşallah hayırlısı olur. <clears throat> Ya Beşiktaş'ın şöyle bir huyu var aslında. Diğer <laughs> camialar bir şey yaşarken böyle güzel güzel şeyler yaşarken, daha doğrusu tam böyle gündem olması gerekirken fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Beşiktaş'ımız gündemi değiştiriyor. Geçenlerde <laughs> turuncu takım şampiyonluğu kutlayacakken aynı gün Beşiktaş'a Ronaldo gelecek mi diye <laughs> bir gündem maddesi olmuştu. Bu sefer de Fenerbahçe basket şampiyon oldu ve hani bu şekilde gündeme gelecekti. Geldi, geldi zaten. Tebrik ederim Fenerbahçe'yi ama hemen bunun ardından bir transfer patlatmak yani ya bizim Beşiktaşlı yöneticiler düşünüyorum da bazen hani böyle şeyleri kasıtlı mı yapıyor anlamadım ki. Diğerleri ya tabii ki o Ronaldo olayı Beşiktaş'la alakalı değildi gerçi de. İngiltere'den bir gazete yazmış. O ayrı konu. Aleykümselam. Dante. Valla Beşiktaş sol bek transfer etti. <laughs> Benim aklıma yıllar evvel bir programda sol bek Hakan Ünsal varken Sergen Yalçın'ın bir sözü geldi. Hakan Angın teşekkürler kardeşim. Sağ olasın. Burada olsaydınız beraber içerdik. <laughs> Kaan Peltek, aleykümselam. Vallahi Beşiktaş'a hayırlı olsun. Beşiktaşlara hayırlı olsun. Da￼vid Jurasec. Ben araştırdım biraz. Tanıyan tanıyordur gerçi de. 24 yaşında Benfica'dan geldi. Çekya milli takımında falan oynamış. Ama tabii <laughs> benim aklıma şu geldi. Yıllar evvel bir televizyon programında Sergen Yalçın şöyle bir şey söylemişti programda. Sol bek önemli bir mevki değil ya falan demişti. <laughs> Bir yandan da Hakan Ünsal aynı programda kıs kıs gülüyordu. Sen hangi takımlısın kardeşim? Dante. Sen hangi takımlısın? Sen Galatasaraylısın bence. Böyle konuştuğuna göre Galatasaraylısın herhalde. Sen Galatasaraylısın demek ki. Nuran, en büyük Cimbomsa neden Beşiktaşlı'nın yayındasın şu anda? Nuran kardeşim. Galatasaray en büyükse, Cimbom en büyükse neden Galatasaraylıların yayındasın? Deniz hoş geldin. Ahferfan Deniz hoş geldin. Aleykümselam. Valla kışkırtmak için böyle yapmış. Ben de engelledim Nuran'ı. Problem değil. Bir kişi eksik oluruz yani, problem değil. Yani burada Beşiktaş transfer yapmış. Biz bunu konuşacağız. Yani ben burada orospu çocuklarıyla uğraşacak halim yok. Anlatabildim mi? Ben burada orospu evlatlarıyla uğraşacak halim yok. Beşiktaşlılar kaç haftadan beri transfer bekliyordu. Biz burada transferden bahsedeceğiz. Tamam mı? Amına kodumun çocuklarıyla uğraşacak halim yok. Amına kodumun yerinde. Yok en büyük cimbommuş da anasını siktimin evladı ya. Amına kodumun çocuğu. Valla bizim Beşiktaşlılar artık şimdi bütçe, Beşiktaş bütçesine göre diyorsun da bütçeyi biliyor musun? Yani bütçeyi derken Dante'nin fiyatını biliyor musun kardeşim sen?
Da￼vid Jurasek'in fiyatını biliyor musun? Yani biz kaça almışız sen biliyor musun? Ya kardeşim kaça aldık biliyor musun? Bilmiyorsun. Hadi yallah. Hadi yallah. Hadi yallah. Götünden uyduranlar benim yayınımda işi olamaz, tamam mı? Götünden sıkanlar benim yayınımda işi olamaz. Engellerim. Zaten Galatasaraylı. Ben zaten Galatasaraylıları sevmiyorum. Galatasaray'ı sevmiyorum. Bir de gelmiş Beşiktaş'ın bütçesine göre iyi diyor. Beni küçümsüyor. Ben diyor bütün takımların iyi olmasını. Kardeşim Galatasaraylıysanız Galatasaray size göre büyükse siktirin gidin Galatasaraylıların yayınına gidin, tamam mı? Amına kodumun çocukları. Beşiktaşların yayınına gelmeyin o zaman. Gelip de ya ben bütün takımların iyi olmasını istiyorum bilmem ne. Neymiş? Ben bütün takımların iyi olmasını istiyorum. Ponçik ponçik. Ben de o zaman Galatasaraylıların orospu evladı olmamasını diliyorum. Ben de Galatasaraylıların orospu evladı olmamasını istiyorum ben de o zaman. Ben de Galatasaraylıların amına kodumun çocuğu olmamasını istiyorum. Biz burada transfer yapmışız. Gelmiş bir tanesi en büyük cimbom diyor. Öteki diyor ki Beşiktaş'ın bütçesine göre iyi diyor. Sen amına kodumun çocuğu. Sen Beşiktaş'ın bütçesini biliyor musun? Amına kodumun evladı. Örümcek Avcısı aleykümselam. Reis nerede? Sen nerelersin ya? Gözükmüyorsun. YouTube'da artık bayağıdır yayın açmıyordum ya. Yusuf. Örümcek Adam selamlar. Ulan ben Galatasaray'a küçük mü dedim? Amına kodumun çocukları. Ben Galatasaray'a küçük mü dedim? Amına kodumun evlatlarına bak ya. Konumuz Galatasaray mı? Amına kodumun çocukları. Neymiş? Küfürden başka bir şey duymuyormuş. Kardeşim o zaman küfür ettirmeyin. O zaman küfür ettirmeyin. Ben oraya başlığa Beşiktaş yazmışım. Beşiktaş'ın transferiyle alakalı bir şey konuşacağım. Yok Cimbom, yok Galatasaray. Amına kodum çocuklarına bak. Bir de sövüyorsun diyorlar ya. Beşiktaş transfer yapmış. Ben burada Beşiktaş'ın transferini konuşmak istiyorum, tamam mı? Orospu çocuğu Galatasaraylılarla uğraşacak halim yok. Aa, Orhan Eli mi? Tanıyor musun sen beni Orhan Eli? Orhan Eli sen beni tanıyor musun?
Ha, ben Orhaneliliyim ben. Ben Orhaneliliyim de o yüzden. Aynı memleketteniz galiba. <clears throat> Evet, Bursa Orhaneli. Valla ben sevinçliyim. Öyle ya da böyle Beşiktaş transfer yaptı. Bence Masuaku'dan daha iyi olduğuna inanıyorum ben. Masuaku kötü futbolcu muydu? Tartışılır. Masuaku'nun ofansif yönü çok çok güçlüydü. Hani gol atabiliyordu, asist yapabiliyordu, çalım yapabiliyordu. Ha, Orhaneli. Ha, o zaman Orhaneli ne oluyor senin? Abi Beşiktaş yeni aldı. Vallahi ben de onunla alakalı konuşuyordum. Konuşmaya çalışıyordum. Örümcek Avcısı. Ben de transferinden bahsetmeye çalışıyordum. Ya benim en büyük beklentim sol çıktı aslında Örümcek Avcısı. Yani ben Beşiktaş'tan benim en büyük beklentim sol açık, sol kanat. Fakat sol bek ihtiyacımız var mıydı? Vardı. Masuaku sol bek değildi bana göre. Zaten yuhlanıyordu. Ve hani şimdi Masuaku aynı Aleykümselam Mert Kolsuz. Şimdi sol bek değildi Masuaku aslında. Sol açık özelliği gösteriyordu. Sol kanat özelliği. Batuhan'dan mı geldin? Exotica Deluxe. Sen Batuhan Furkan Beş'ten mi geldin? Her neyse. Hani Masuaku daha çok ofansif bir futbolcu olduğu için gerçek anlamda bir sol bek değildi aslında. Belki de o yüzden tartışılıyordu öncelikle. Ya bu adam sol bek. Hani kafamız biraz rahat. İyi oldu bence. Hayırlısı olsun inşallah. Öyle ya da böyle transfer yaptık. Ben bu arada bayağıdan beri YouTube'da ya pek yayın açmıyordum yani, nasıl diyeyim. Azar azar açıyordum da hani son zamanlar YouTube canlı yayınlarını boşladım. Genelde TikTok'tan canlı yayın açıyordum. Svensson gittiyse hayırlısı olsun kardeşim. Daha iyisi gelir inşallah. Tayfur Bingöl var. Goat. <laughs> Svensson yoksa Tayfur Bingöl var kardeşim. Bizim Goat'ımız. Valla David Jurasek hayırlı olsun. 24 yaşında. Çekya milli takımında da oynamış. Belki de hala oynuyor. Tam bilmiyorum. Benfica'dan geldi. Bir yıl kiralık geldi ve satın alma opsiyonlu.
Valla Yusuf kardeşim, burada Beşiktaş'ın transferi var. Gelmişsin diyorsun ki peki Quaresma'yı nasıl buluyordun reis? Hani saçma değil mi yani şu anda Quaresma? Hani biz başlığa bayağıdan beri gözükmüyordun falan dedin ama yani başlığa biz Beşiktaş'ın transferiyle alakalı başlık koymuşuz. Beşiktaş'ın yeni transferinden bahsetmek için başlık koymuşuz. Quaresma ne alaka şimdi gibi geldi bana. Eskiden Beşiktaşlıydım ama beni Galatasaraylı yapmıştılar. Valla ben Galatasaraylıları sevmem kardeşim. Onu söyleyeyim ben. Galatasaray'ı sevmem. Galatasaraylıları sevmem. Onu baştan bir söyleyeyim de. Örümcek avcısı kimmiş belli mi? Zaten ben yayınlarda şunu söylüyordum. Kongreden evet evet çıkarsa biz ard arda transferler yapmaya başlayacağız diyordum ben. Beni yayınlarda darlıyorlardı sürekli. Özellikle TikTok canlı yayınlarında darlıyorlardı. Hani transfer var mı, transfer var mı diye darlıyorlardı. Orta saha mı? <laughs> Orta sahada 5 tane mevki var. Aleykümselam Ayaz. Orta sahanın neresi ama? Ya şimdi Yusuf kardeşim, ben başlığa transferle alakalı başlık atmışım. Beşiktaş transfer yapmış. Adını okuyamadım. Eyvallah, çok yakışsın demiş. Eyvallah kardeşim. Valla ya biraz içimi dökmek istedim aslında. Evet, sol bek. David Jurasek. Biraz içimi dökmek istedim. Yayınlarda bayağı bir transfer var mı, transfer var mı sürekli soruluyordu. Özellikle TikTok canlı yayınlarında. Artık ben de böyle bayağı bir daralıyordum yani artık. Bazen sinirleniyordum. Bu arada Mert Günok'la bu futbolcu daha önceden milli takımda karşı karşıya gelmişler. Abi nerelisin? Aslen Karamanlıyım. Bursa'da yaşıyorum. Aleykümselam.
Vallahi iyi oldu ya. Vallahi moral oldu. Vallahi bilemem ya. Anguissa, Partey orta sahası nasıl olur? Bilemem. Ben bilmiyorum. Bilmediğime de bilmiyorum diyeyim. Ama bir araştıracağım inşallah. Gündemde olduğu için onu da bir araştırayım. Ama ben iyi futbolcu olarak biliyorum, onu da söyleyeyim de. Hepten de araştırmamış değilim. Ya şeyden korkuyorum bir de. Ben burada şimdi Anguissa iyi futbolcu desem şimdi. Dedim diyelim. Ağzımdan çıktı. Ya iyi futbolcu dedim. Ondan sonra Beşiktaş'ta 3 ay kötü oynadı diyelim. Şimdi benim haterlarım var. Bana gıcık olanlar var. Not alıyorlar galiba benim ağzımdan çıkanları. Peki reis sen kulüp başkanı olsan kimi almak isterdin? Valla Sporting Lisbon'dan Gyökeres'i almak isterdim. Sporting Lisbon'un 9 numarası Gyökeres'i almak isterdim. Şöyle yapıyor ya. <laughs> Şöyle. Onu almak isterdim. Ama Beşiktaş'ın olmayan mevkisi sol açık. Onu söyleyeyim. Kardeşim alırdın demiyor. Ölümüne kartal. Ya siz affedersiniz de ölümüne kartal. Siz geri zekalı mısınız ya? Kimi almak isterdin diyor bak. Alırdın demiyor. Kimi almak isterdin diyor. Siz geri zekalı mısınız? Abi uçtum falan diyorsun. Adam alırdın demiyor. Almak isterdin diyor. Yani ben isteğimi böyle sınırlandıracağım mı yani? Ben şunu istemeyeceğim, bunu istemeyeceğim mi yapacağım ya? Anlamıyorum ki ben. Adam alırdın demiyor. Almak isterdin diyor. Ya ben de özür dilerim biraz. Sert konuştuğum için özür dilerim de. Abi insanların hayallerini neden kısıtlıyorsunuz ki? Abi uçtun ya diyorsun. Tamam ben de özür dilerim biraz sert çıktığım için de. İnsanların hayallerini neden şey yapıyorsun ki? Ya birisi sana dedi ki arkadaşın dedi ki mesela ya ben Ferrari'yi çok seviyorum dedi. Aa amma uçtun. Öteki dedi ki Porsche arabasını çok seviyorum dedi. Aa amma uçtun. Ulan hayaldir, bir istektir lan bu. İlle de alacaksın anlamında değil. Abi ama şunu söyleyeyim ben. Beşiktaş'ın olmayan bir mevkisi var. Ben TikTok yayınlarında her canlı yayında söylüyorum. Burada da söyleyeceğim. Söylemeye çalışacağım. Beşiktaş'ın olmayan mevkisi şu anda sol açık. Beşiktaş'ın gerçek anlamda bir sol kanadı yok. Yani bütün mevkiler var. Hani iyi ya da kötü, başarılı ya da başarısız. Atıyorum forveti var mesela, kalecisi var, sağ beki var.
Valla ölümüne kadar ben özür dilerim. Ben de biraz yükseldim. Kusura bakma. Ben de senden özür dilerim. Özür dilerim. Ama işte ben de üzüldüm şimdi sen özür dileyince. Sen de bana küfredersin diye düşünmüştüm ama sen de özür diledin. Ben de senden özür dilerim ama dediğim gibi yani kimi isterdin diyor yani. Soru kimi isterdin yani kimi alırdın değil. Ama ben şu an Beşiktaş'ın başkanı olsam önce sol açık almak isterdim. Solak. Gerçek anlamda sol açık. Şimdi iyi kötü mesela atıyorum Rashica sağ açık mesela. Hani seversin sevmezsin hani. Ama en azından bir sağ açık. Ya da işte kim var başka? Atıyorum 8 numara Gedson Fernandes. 10 numara pozisyonda Rafa Silva var. İşte defans var. Sağ bek Svensson var. Hani bütün mevkiler var. Beşiktaş'ta olmayan sol kanat. İnşallah bir sol açık gelir. Ama işte sol kanat geldi, sağ ayağını kullanıyor. İstemem. Ben istemem abi. Şöyle kardeşim. Rashica şimdi sağlak ya, solak değil ya. Sen solda oynarsa diyorsun ya. Solda oynarsa bu sefer kaleye çeker şutu. Orta yapmaz. Anladın mı? Ben şunu demek istiyorum. Hani bizim forvetlerimizi ölümüne kartal. Bizim forvetleri, golcüleri kötülüyorlar ya. 9 numaraları kötülüyorlar ya. İşte atıyorum Mustafa Erhan Hekimoğlu, işte Semih Kılıçsoy, ne bileyim Immobile'yi kötülüyorlar ya. Şimdi Rashica sağ ayaklı. Sen onu sol kanadı koyduğun zaman orta yapmaz. Şimdi sol kanat solak olduğu zaman sol ayağının içiyle orta yapacak. Anlatabildim mi? Şimdi Quaresma olsa, az önce Yusuf bahsetmişti ya. Quaresma olsa sağ ayağını kullandığı halde sol kanat oynar. Neden? Quaresma sağ ayağının dışını kullandığı için hani atıyorum Quaresma'yı sen sol kanada koyabilirsin. Adam zaten sağ ayağının dışıyla orta yaptığı için hani sağ ayağının dışını kullandığı için olur. Ama sağ ayağının dışı Trivela. Şimdi genelde futbolcular ayaklarının içini kullanıyor. Hani birçok futbolcu genelde ayağının içini kullanıyor. Şimdi ayağının içini kullandığı zaman orta yapması için, asist yapması için sağ kanattaki adamın sağlak olması lazım. Sol kanattaki adamın solak olması lazım.
Hayırlısı olsun. Immobile falsolu vuruş. Evet. Immobile giderse de hayırlısı olsun, kalırsa da. Yani benim için problem değil. Yani Immobile kalsa da olur, gitse de olur. Hani anlatabildim mi? Benim anlatmak istediğim oradaki Immobile'nin mevkisinden önce bizim kanatlar orta yapması lazım. Asist yapması lazım. Onu diyorum. Yani Immobile'nin oynadığı mevkide Semih Kılıçsoy da oynayabilir. Mustafa Erhan Hekimoğlu da oynar. Hani Immobile de oynar. Önemli olan o 9 numaraya senin pası göndermen lazım yani. Ortayı göndermen lazım. İyi olur. <laughs> Öyle diyeyim. Şek iyi olur. Abi sence Gedson Sörloth takası olsa okey misin? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben Gedson Fernandes'i çok seviyorum ama okeyim abi, biliyor musun? Hani Gedson Fernandes'i çok sevdiğim halde Sörloth gelecekse tamam derim. Hacker aleykümselam. Hacker aleykümselam. Vallahi tekrar söylüyorum. Gedson Fernandes'e bayılıyorum futboluna. Şundan dolayı bayılıyorum. Türkiye'de çift yönlü oynayan pek yok. Gedson Fernandes hem defansif hem ofansif. Semih'in sürekli 11 oynaması gerek. Seneye çok iyi. İnşallah. İnşallah oynar. Schick mi Sörloth? Schick mi Sörloth mu? Sörloth daha önce Türkiye'de oynadı. Öyle bir artısı var. Gördüm gördüm. Fenerbahçeli var. Vallahi yayında Fenerbahçeli varsa Fenerbahçelileri tebrik ederim. Basketbolda çocuk küfür etmemiş, bir şey yapmamış. Şu an banlamayayım. Ters bir şey yaparsa banlarız. Şanlı Trabzonspor'da oynadı. <laughs> Aynen. Fenerbahçelileri tebrik ederim. Basketbolda şampiyon oldular. Zaten daha önce Euroleague'de de şampiyon olmuşlardı. Vallahi Beşiktaş'ı da tebrik ederim. Böyle bir kadroyla finale çıktılar. Çıktık yani. Bizim hoca da bayağı karizma ama. Dušan Hoca. Bayağı karizma. Abi nerede yaşıyorsun? Bursa. Bursa'da yaşıyorum.
Vallahi az önce biri evde gözlük takıyorum falan demiş de ben her yayın bıktım yani açıklamaktan. Yayınlarda neden güneş gözlüğü taktığımı açıklamaktan her yayında bıktım yani. Ya bu orospu çocukları niye soruyor ki aynı soruyu? Yani evde niye gözlük takıyorsun falan diye bu amına kodumun çocukları niye aynı soruyu soruyor ki? Anasını siktiklerim. Ağzımı bozduruyorlar ya. Tövbe tövbe. Aleykümselam KBT Şalgam. Smart Manager. Şampiyon oldunuz. Tebrikler. Basketbolda. Evet. David Jurasek geliyor Beşiktaş'a. David Jurasek. Abi Dream Beşiktaş ilk 11 yapar mısın? Ha, Dream Beşiktaş 11 derken şey mi? Gelmiş geçmiş değil mi? Dream Beşiktaş derken Beşiktaş tarihinde oynamış değil mi? Yani Beşiktaş tarihinde oynamış mı yoksa hani diğer takımlardan mı alacağız? Onu anlayamadım. Ha, Beşiktaş tarihinde oynamış. Tamam. Bir kere çok sevdiğim için çok evet. Bu hafta gelecek diyorlar. Hafta sonu bilmiyorum da bu yani bir haftaya falan kadar gelecekmiş galiba. Sağlık kontrolünden geçecekmiş. Vallahi şöyle söyleyeyim Dream Beşiktaş'la alakalı. İlk önce almak istediğim futbolcu Baba Hakkı olurdu. Baba Hakkı'yı çok seviyorum. Karakterini, Beşiktaşlılığını çok seviyorum. Sözlerini çok seviyorum. Bir kere Baba Hakkı'yı mutlaka almak isterdim. Baba Hakkı futbolcuymuş ya. Bizim efsanemiz. Bayağı da bir gol atmış. Sayısını tam bilmiyorum da. 300-400 tane falan atmış herhalde. Sonra yine Süleyman Seba da futbol oynamış. Süleyman Seba'yı da almak isterdim. O da futbol oynamış da onun mevkisini unuttum ya. O da mı forvetti? Süleyman Seba'nın mevkisini unuttum ya. Bilen var mı? Süleyman Seba hangi mevkide oynamış? Abi Beşiktaş yıldız kanat olur. Doğru söylüyorsun ya. Kanat kanat gelmesi lazım Beşiktaş'a. Hem sol kanat hem sağ kanat gelmesi lazım ya. İnşallah inşallah Örümcek Avcısı. Spider Hunter. Örümcek Avcısı öyle mi oluyor? Spider Hunter.
Neyse gençler. Kendinize iyi bakın. Herkese teşekkürler. Kırdığım varsa hakkını helal etsin. <laughs> Gerçi <laughs> birbirimizi kırdığımız kişiyi engelledim az önce de. Abi sence Serdal Adalı istifa etmeli mi? Ya şu ana kadar ben Serdal Adalı'yı çözemedim ya. İyi mi kötü mü anlamadım. Yani kötü desem kötü değil, iyi desem iyi değil. Yani hani şu an 10 üzerinden 5, yani 100 üzerinden 50. Hani anlamadım. Ya güzel şeyler yaptı. Mesela Sterling Beşiktaş'a gelebilir. Hayırlısı olsun gelirse. Ya Serdal Adalı güzel şeyler yaptı. Mesela sermaye artırımı yaptı. Bankalar Birliği borcunu ödemek için 1 milyar 400 milyon civarı galiba para elde etti Beşiktaş. Bankalar Birliği borcunu ödemek için. Geçen hafta sonunda bir tane projeye evet dediler. Oradan da bir gelir gelecek inşallah. Neyse. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar.